Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde yapılan rektör adaylarını belirleme seçiminde ilk sırada yer almayı başaran Profesör Doktor Şaban Sarıkaya, Samsun Canlı Haber TV'ye önemli açıklamalarda bulundu. Sarıkaya adaylık sürecini ve hedeflerini anlattı.
30 yıllık yaşanmışlık, tarihsel sürecin içerisinde bulunmanın verdiği bir birikim, ayrıca yönetsel tecrübe edinmiş olmamızın da verdiği bir özgüvenle üniversitemizde 4 yılda bir yapılan rektörlük seçimlerinde aday olmaya karar verdim. Üniversitemizin sorunlarını iyi bildiğim, çözüm önerilerini iyi düşündüğümü zannediyorum. Ve yaklaşık Nisan ayının sonunda, Nisan ayının ortasında bu rektör adaylığı açıklamamı ilan ettim öğretim üyelerine ve üniversite camiamıza. Bu süreç içerisinde kendimizi ve yapacaklarımızı, üniversite hakkındaki düşüncelerimizi aktarmaya çalıştık öğretim üyelerimize. Ve neticede bildiğiniz gibi 12 Temmuz Salı günü rektör adayı belirleme seçimleri gerçekleştirildi. Ve bu seçimlerde yoğun bir katılım oldu. 1078 öğretim üyesinin 1014'ünün katıldığını gördük hep birlikte. 14 aday adayı arkadaşımız vardı seçime katılan aday olarak. Ve ilk 6 aday belirlendi. Ben öğretim üyelerinin tercihleri neticesinde ilk sırada yer aldım. Tabii çeşitli spekülasyonlar yapılabiliyor burada. Birinci aday atanmadı, ikinci atandı, üçüncü atandı vesaire gibi geçmişte üniversitemizde de oldu. Ama burada ben şu şekilde inanıyorum. Benim kişisel tecrübelerim, üniversite içerisindeki birikimim, deneyimim ve üniversitenin sorunlarına yönelik çözüm önerilerim doğrultusunda gerekli mercilerin de bunu değerlendireceklerini ve kale alacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu bir akademik görev. 4 yıllığına yapılan bir akademik görev. Amacımız bütün aday arkadaşların olduğu gibi üniversiteyi daha yukarı seviyelere yükseltmek. Bunu en iyi yapacağına inandıkları kişiyi görevlendireceklerini düşünüyorum. Öncelikli hedefim bu ayrışmaları ortadan kaldırmak. Bütünleşmeyi sağlamak üniversitede. Çünkü üniversitenin çok önemli sorunları var. Şöyle izah edeyim. Ülkemizde kurulan ilk 15 devlet üniversitesinden biriyiz. Ama bulunduğumuz konum itibarıyla hak ettiğimiz yerde değiliz 19 Mayıs Üniversitesi olarak. Üniversitemizde öğrenci memnuniyeti %24, Bazı parametrelerde %27, ikisi de düşük tabii ki. Akademisyenlerin de memnuniyeti %44-45 seviyesinde. Yine üniversiteler sıralamasına baktığımızda her yıl URAP tarafından yapılan Türkiye üniversiteler sıralamasında 2016-2017 değerlendirmesinde 19 Mayıs Üniversitesi'nin 25. sıraya gerilediğini görüyoruz. Yine başka bir beni üzen nokta, her yıl öğrenci tercihlerinde bizi tercih eden öğrencilerin puanlarının daha düşmeye başladığını görüyoruz. Bunlar bizim öncelikle ele almamız gereken ve düzeltmemiz gereken sorunlar. 19 Mayıs Üniversitesi'ni hak ettiği seviyeye çıkartmamız için öncelikle bu sorunları görüp bunları düzeltmemiz lazım. İşte bunu düzeltmek için de demin söylediğim o ayrışmaların ortadan kaldırılıp bütünleşmenin sağlanması lazım. Eğer kısmet olur da atanırsam yapacağım ilk iş atanır atanmaz adaylık sürecinde beraber vizyonumuzu ortaya koyduğumuz, projelerini ortaya koyduğumuz ve yarıştığımız aday adayı arkadaşlarla oturup üniversitenin öncelikli sorunlarını hep birlikte masaya yatırıp çözüm önerilerini birlikte geliştirmek ve bunu bütün üniversiteye prezente etmek, sunmak. Diğer bir hayal ettiğim veya planladığım proje, bildiğiniz gibi hep Samsun Karadeniz bölgesinin sağlık merkezi, sağlıkta marka kenti olarak lanse edilmeye çalışılıyor, prezente edilmeye çalışılıyor. Ama bu konuda bence gerekli ilerlemeyi, gerekli ivmeyi sağladığımız kanaatinde değilim ben. Özellikle sanayi sektörüne baktığımızda tıbbi cihaz üreticileri sektöründe ismimizin olduğu söylene geliyor. Tıbbi cihaz üreticilerimizin bu konuda dünyada gelişen sağlık teknolojileriyle uyumunu sağlayacak şekilde desteklenmeleri gerekiyor kanaatimce. Yine bir diğer projemiz sağlık konusunda özellikle ülkenin Karadeniz'in merkezi izledik ama hala bazı hastalıkları, bazı hastaları burada tedavi edemediğimiz için Ankara, İstanbul gibi metropollere gitmek zorunda bırakabiliyoruz. Özellikle de bizim ameliyatla ilgili teknolojik eksiklerimizden birisi de robotik cerrahinin olmaması Samsun'da. Bunu işte hani sadece Ankara'da, İstanbul'da değil artık Sakarya'da, işte Erzurum'da, Kayseri'de, Şanlıurfa'da bile kurulduğunu görüyoruz robotik cerrahi uygulamalarının. Bunun da eğer Karadeniz'de olacaksa 19 Mayıs Üniversitesi'nde olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da yine robotik cerrahi uygulamalarının üniversitemizde başlatılması için Programları uygulamaya koyacağız. Tabii 2005'ten beri işte dekanlık yaptığım süreçte ivme kazanan organ nakilleri, özellikle böbrek nakli gayet başarıyla devam ediyor. Karaciğer naklinin artırılması gerekiyor hastanemizde. Diğer solid organ nakillerinin akciğer, kalp, ince bağırsak, pankreas gibi bunların da yapılabilir hale geldiği altyapının desteklenmesi sağlanacak. Tabii nitelikli akademisyenlerin kaybının da engellenmesi lazım üniversite için. Bu konuda akademisyenlerimizin kendilerini gerçekleştirebilmelerinin önü açılacak. Özel sektörle işbirliği kurmaları yasal çerçeveler içerisinde desteklenecek ve bu şekilde hem bölgemizin hem şehrin hem de üniversitenin daha verimli, daha üretken hale gelmesi sağlanacak. Tabii Samsun iki ovanın ortasında yer almasıyla birlikte bir tarım ve hayvancılık açısından da önemli bir bölge. Bu konuda da bu sektördeki üreticilerin ve sanayicilerin de desteklenmesi için her türlü desteğin işte gerek ziraat fakültemizce, gerek mühendislik fakültemizce, gerek veterinerlik fakültemizce yapılması sağlanacak. Bu konuda öğretim üyelerimiz ve sanayicilerimiz motive edilerek bir arada işbirliği içerisinde ülkemizin ve şehrimizin gelişimi için çalışmaları teşvik edilecek. Tabii çevre duyarlılığımız da önemli. Temiz enerji ve temiz bir çevre oluşturmak önemli. Bu konuda da üniversite olarak üzerimize düşen sorumlulukları göz ardı etmeyeceğiz. Hele hele son yıllarda 2000'lerin başında üniversitemizce kurulan ornitoloji yani kuş araştırmaları merkezi özellikle son günlerde Kızılırmak Deltası'nda kuş cennetinin de yerel yönetimlerce desteklenmesiyle birlikte daha popüler hale geldiğini görüyoruz. Ve bu doğal deltada çeşitli üniversitelerden hem ülkemizden hem dünyadan bilim insanlarının araştırma yaptıklarını görüyoruz. Bizim üniversitemizdeki bilim adamlarını da multidisipliner yani çok bilim alanını ilgilendiren araştırmaları kolaylıkla burada gerçekleştirip ülkemizi ve şehrimizi dünyada daha ileri düzeyleri yükseltmeleri için bir çevre araştırmaları merkezi kurulması gerekebilir. Bunu planlayacağım. Şimdi 19 Mayıs Üniversitesi bu şehrin göz bebeği, hepimizin üzerine titrediği bir kurum. Bu kurumun mahcup olması hepimizi üzer.
O nedenle bu kurumdaki birlik ve beraberliği sağlayarak bu kurumu hak ettiği noktalara çıkarmak hepimizin görevi. Bu rektörlük bana nasip olursa benim birinci görevim olacak ve bunu yapmaya çalışacağım. Hangimiz rektör olursak, atanırsak atanalım, benim gene çalışmalarım 19 Mayıs Üniversitesi'ni ve Samsun'u daha yükseğe, daha ilerilere çalışmak, yükseltmek için devam edecek.